Merhaba, ceviz besin öğeleri açısından zengin bir gıda maddesi olarak dünyanın birçok yerinde yüzyıllardan bu yana kullanılmaktadır. 7'den 77'ye salatalarda, keklerde, tatlılarda, hatta son zamanlarda ekmekte kullanılan mucizevi besin cevizi tüketmek için en iyi 10 nedeni sizlere anlatmak istiyorum. Birincisi, omega 3 içeriği en yüksek olan ağaç yemişi ceviz, kalp ve damar hastalıklarını önleyici etki gösterebiliyor. İkincisi, Akdeniz tipi diyetinin bir parçası olan ceviz, kalp hastalıklarını %30, inme riskini %49 azaltabiliyor. 3. Kaliforniya Ceviz Komisyonu'nun desteklediği bir çalışmaya göre ceviz içeren bir diyet sağlıklı probiyotik kaynağı oluşturarak sindirim sistemi için olumlu fayda sağlayabiliyor. 4. Ceviz, kuru yemişler arasında polifenol içeriği en yüksek olan besin. Polifenol içeriği yüksek olmasıyla beraber kalp hastalıkları ve kanserden korunmada etkili rol oynayabiliyor. 5. Günde 42 gram ceviz tüketimi kalp hastalıklarındaki ikili risk faktörü azaltarak sağlığa olumlu yarar sağlayabiliyor. 6. Yapılan bir çalışmaya göre yüksek miktarda ceviz tüketimi kadınlarda tip 2 diyabeti azaltıcı etki gösterebiliyor. 7. Ceviz tüketiminin ileriki yaşlarda görülen Alzheimer gibi hastalıkları önlemede etkili olduğu ve bilişsel fonksiyonu iyileştirebildiği gözlemlenmiştir. 8. Organ yağlanması görülen aşırı kilolu bireylerde günde 56 gram ceviz tüketimi kilo almaya sebep olmamıştır. Hatta Kaliforniya Üniversitesi 2016 çalışmasına göre ceviz içeren bir diyet kilo kaybına yarar sağlayabiliyor. 9. Cevizin kalp damar hastalıklarında önemli risk faktörü olan LDL kolesterolü azaltabildiği görülmüştür. Ve son olarak 10. madde, ceviz tüketimi omega 3 içeriği sayesinde migren atakları yaşayan kişilere yarar sağlayabilmektedir.